Kahramankazan Belediyesi'ne bağlı KazanBel Beton firması sevkiyat ağını güçlendirerek araç filosunu genişletmeye devam ediyor. Kahramankazan'ın Saray bölgesinde oluşan beton ihtiyacını karşılamak, piyasalardaki fiyat dengesizliğinin önüne geçmek isteyen Kahramankazan Belediyesi, bünyesinde hizmet veren KazanBel Beton firmasına yatırımlarını sürdürüyor. Toplamda iki adet beton santraline sahip KazanBel Beton firması, son olarak Ford marka beton mikseriyle filosunu üç beton pompası ve on iki beton mikserine çıkardı. KazanBel Beton, C sekizden C kırk beşe kadar dokuz farklı beton sınıfıyla şap ve brüt beton üretiminde müşterilerine geniş bir yelpaze sunuyor. Müşteri taleplerine göre özelleştirilmiş beton çözümleri üreten firma, fabrika, saha, zemin ve bina inşaatlarına uygun yüksek kaliteli malzemeler üretiyor. Bünyesindeki laboratuvarlarda gerçekleştirilen mukavemet, agrega, beton katkı analizi, yayılma ve sulup testleriyle üretim kalitesini garanti altına alan KazanBel Beton, T S E standartlarına uygun üretim süreçlerini C P C kurumu analizleriyle destekliyor. Modern tesisleriyle günlük beş yüz altı yüz metreküp beton üretim kapasitesine sahip KazanBel Beton, maksimum performansla çalıştığında üç bin üç bin beş yüz metreküp beton üretebiliyor.